Senin kalbin Allah'ın meskeni olur. Hani Şeyh Abdi der ya, bir kalbe sığan var olan eşyalara sığmaz. Allah senin kalbine tecelli eder. İşte sür çıkar ağyarı dilden ta tecelli ede hak. Padişah konmaz saraya hane ma'mur olmadan. Kalbini Allah'tan başkasının fikir ve düşüncelerinden düşüncelerinden arındır ki Allah gelsin o kalbe yerleşsin. Yoksa Allah'tan başkası ne derler desinler, düşünce ve fikri kalbinde bir put gibi olduğu zaman Allah puthaneye girmez. Allah puthaneye girmez. Onun için o düşünce putunu kır ki Allah gelsin yerleşsin. Ne diyor? Sür çıkar ağyarı dilden. Allah'tan başka her şeyi kalbinden çıkar. Ta tecelli etsin hak. Çünkü padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Ev temiz olmadan padişah gelip olmaz, yerleşmez. Bir misafir çağıracağın zaman ne yapıyorsan? Hemen hanım misafir odasını sili makineden süpürü, temizli, koku sıkı, fazla eşyalar varsa evdekilerin normal gördüğü onları kaldırıyor, atıyor. Belki öbür odalardan böyle hoş vazolar mazolar getiriyor, metri böyle. Tamam, nedir? Misafir geliyor. E Allah geliyor seni kalbiye. Kibir var, ucup var, haset var, ne desinler var, desinler var, ne derler var. O kadar puthane ki Hazreti Resulullah'ın zamanındaki Kabe'de bulunan üç yüz altmış put gibi kalbi puthane etmişsen, o zaman da deysen Allah gelsin kalbime yerleşsin. Sür çıkar ağyar dilden ta tecelli ede hak. Ancak ağyar her şey atacaksan o zaman senin kalbin Allah'ın meskeni olur. Allahu Teala seni muhafazası altına alır. Onu seni yakınlığına alır. Ka'bete kurbihi. Kabe mekan, yönelilen yer. Kurb ona yakınlık evine seni alır. Müteallikan bi estariha. O Allah'a vuslat perdesini, hani Kabe'nin perdesini tutuysan ya, benzetiyor Hazreti Şeyh Teşbih. Allah'a yakınlık perdesini tutarsın, onu zikredersin hep. Ondan başkasını unutursun. Aşk ve muhabbetini kalbine koyduğu zaman bu yap, bu tabi bu şartları yerine getirdin. Aşk ve muhabbetini kalbine koydu. Ondan başka bütün sevgileri mahvetti.